Öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Sizlere henüz hayat yoluna okul merdivenlerinde başlayan, geleceğe seslenen, fikri aydınlık öğrencilerimizin coşkun heyecanı, sevgi dolu yüreğiyle selamlıyor. İlköğretim Haftası kutlama programına hoş geldiniz diyorum. Konuşmaları, İlçe Kaymakamımız Sayın Kaan Peker'in konuşmaları, halk oyunları gösterisi, keman dinletisi, şiirlerin okunması, kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm silah arkadaşları, ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri,
Dikkat! Rahat.
Kavuşmanın heyecanı içindeyiz. Ben yeni eğitim öğretim yılının bizlere ve ülkemize mutluluk getirmesini diliyorum.
Yeni eğitim öğretim yılına ilişkin mesaj. Yeni okula başlayan öğrencilerin yürekleri daha heyecanla çarpıyor. Bu pazartesi okullar açılıyor. Her yıl tekrarlandığı halde her defasında aynı heyecanla karşılanan başka bir şey var mı? Gencin bizim o yaşlarda sahip olduğumuzdan çok daha fazlasına ihtiyacı var. Eğitim anlayış, anlayışımızı değiştirmemiz gerekiyor. Biz hayata atıldığımızda büyük çoğunluğumuz sadece kendi yaşadıkları şehirdeki akran
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Başsavcım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürüm. Yeni bir umuttur. Her umutta yeni beklentileri, yeni girişimleri ve yeni bir canlılığı da beraberinde getirir. İşte okulun, öğretmenlerin ve biz idarecilerin amacı da bu umutları yetiştirip ülkesine ve milletine bağlı bilgi dolu nesiller yetiştirmektir. Çocuklar bir milletin geleceğidir. Kendi geleceğinin parlak, güvenli ve umut dolu olmasını isteyen her devletin ilk amacı da çocuklarını en iyi şekilde yetiştirmek olmalı. Da geliştirecek olanlar bugünün öğrencileridir.
Onların yetişeceği yerler de hiç şüphesiz öncelikle okullarımızdır. Bizlere ve kendinize güvenin. Hiç şüpheniz olmasın ki okullarımızda aldığınız eğitim ve öğreneceğiniz bilgiler hayat ve uygarlık yolunda karşılaşabileceğiniz engelleri aşmada en büyük yardımcınız okuldur.
Öğrencilerimiz, aileleri için sağlıklı, mutlu, başarılarla dolu geçmesini diliyor. Onların heyecanına yürekten katıldığımı belirtmek istiyorum. Bu heyecanın temelinde tabii ki sadece çocuklarımızın geleceğe yönelik umutları değil, aynı zamanda onların ailelerinin, eğitim camiamızın ve milletimizin geleceğe dair umutları ve beklentileri var. Bu umut ve beklentilerle bu eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Evet, içinde yaşadığımız yüzyıl gerçekten hızlı gelişmelerin yaşandığı bir yüzyıl. Değişik ifadelerle, kavramlarla tanımlanmaya çalışılıyor.
Okullar çiçek çiçek, umutla kaynamada. İşte açıldı yine bilginin kapıları, ülkemin en verimli, en güzel yapıları. Gitti kara bulutlar, semalarda güneş var. Yurdumun her yanında, yanında cehaletle savaş var.
Okulumuz öğrencilerinin hazırlamış olduğu halk oyunları gösterisini hep birlikte izliyoruz.
Hepsi versinler, hepsi bize dönsünler. Yanlarına geçin siz hepiniz. Aralarına. Evet.
Koruyup kollamada her zaman en ileride olacağız. Bu duygular içinde yeni eğitim öğretim yılımızın başarılarla dolu geçmesini diliyoruz. Kutlama programımız burada sona ermiştir. Yeni eğitim öğretim yılımızın tüm ülkemize hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle ilköğretim haftamız kutlu olsun.